Merhaba, umarım ve inşallah iyisinizdir. Herkese ve hiç kimseye merhaba. Bir kitap alışveriş videosu yapalım. Eylül ayına girdiğimiz ilk günlerde bir kitap alışveriş videosu yapmaya karar verdim. Ama her kitap alışveriş videosunun aslında mini bir kitap tanıtım videosu olduğunun farkında olarak söylüyorum bunu. Yoksa ne güzel alışveriş yapıyorum, ben bir alışveriş çılgınıyım, ne kadar mutluyum gibi bir amacım yok. Hem bir mini kitap tanıtımı oluyor bu, hem de şöyle oluyor. Bir şekilde insanlar duyduklarını, bildiklerini paylaşmış oluyorlar ki bu da çok önemli bence. Bir fikir sahibi olmak için eskiden küçümsediğim bu videoların aslında çok işe yaradığını fark ettim. Hatta çok fazla izlemezdim böyle videoları ama az izlediğim zamanda bile bazı kitapların aklımda kaldığını fark ettim. Bazı kitapları o videoları izledikten sonra aldığımı da fark ettim. Şimdi ben de video yaparken kitap alışveriş videolarını görmezlikten gelmenin bir anlamı yok. Evet, bir edebiyat, felsefe kitap kanalı. Elbette kitap kanalı olunca biraz da kitap alışverişi yapılabilir bir kanal diye düşünüyorum. Ama bugün sadece Türkiye İş Bankası Kültür Yayınları'na ait Modern Klasikler ve Hasan Âli Yücel Klasikleri serisinden 8 kitap seçtim. Aslında daha fazlası vardı ama ben yani bir videoda size 15-20 kitabı göstermenin bir anlamı olmadığını düşündüm. Bir de içimden gelmedi bazılarını hakkında konuşmak ve onları tanıtmak. İçlerinden birkaç tanesini seçtim. Yanlış saymazsam 8 tanesini seçtim. Ve karşınızdayım. Hemen başlayalım. Neler olmuş, neler bitmiş bir bakalım. Şimdi ilk kitabımız minicik bir kitap. Minnak ifadesi çok kullanılıyor son yıllarda. Minnak bir kitap. Ben Zakarius Usta diye okuyorum. Jules Verne'in kitabı. Zakarius Usta diye okuyorum. Çoğu insan Zekarius Usta diye okuyor. Fark etmez ama ben Zakarius daha çok beğeniyorum. Zakarius Usta. Bu kitapta ne anlatıldığını bilmiyorum. Kulağıma birkaç şey çalındı. Çok da ilgilenmedim. Uzun yıllar sonra bir Jules Verne okuyayım dedim. Ama bildiğim kadarıyla bu kitabı bilim kurgu niteliğinde bir kitap değil. Okuyacağım kitabı. Eğer ilgi alaka olursa, eğer benim merakımı celbedersem başta, belki ileride bir müstakil videosunu görebiliriz. Jules Verne üzerine videolar yapılmayı hak eden geniş vizyonlu bir adamdı.
İkinci kitabımız özellikle İngilizce öğrenmeye çalışırken mutlaka karşınıza çıkmış olan, birçoğunuzun bence İngilizce seviyeli kitaplarda okumuş olduğunuz bir kitap. Oz Büyücüsü, Frank Baum, bir Amerikan çocuk klasiği diyebiliriz. Bir Amerikan klasiği diyebiliriz Oz Büyücüsü'ne. Ama bu kitabı önce dediğim gibi okumuşluğum var. İngilizce çalışırken birkaç seviyede ayrı ayrı okumuştum. Kelime öğrendikçe okuyorsunuz. Sonradan Türkçesine de bir bakmıştım. Bu kitap dünyanın en güzel çocuk kitaplarından biri değil. Dünyanın en iyilerinden biri değil yani en iyi yazılmışlarından biri değil. Ama bir samimiyetle yazılmış. Bir samimiyet var bu kitapta. Bence samimiyeti estetiğinden çok daha güçlü olduğu için halen daha gündemde. Yani bir edebiyatçı her zaman iyi yazmakla, güzel yazmakla edebiyatta büyük başarılar elde edemez. Bazen hakikaten samimiyet birçok defosunu, birçok yanlışını ortadan kaldırır diye düşünüyorum. Ve Stefan Zweig'sız bir dünya Türkiye İş Bankası Kültür Yayınları olur mu deseniz bence olmaz. Kendi hayatının şiirini yazanlar Casanova, Stendhal, Tolstoy üçünü birleştirmişler, üç yazısını Andreas Zweig birleştirmiş. Şimdi ben bu kitapla ilgili bir şey söyleyeceğim. Burada Casanova var. 1980'lerin 90'ların gençleri, çocukları bilirler. Casanova ismi o zamanlar ünlüydü. Casanova işte çapkın erkekler, cazibeli erkekler için kadınları ikna edebilen erkekler için kullanılan bir ifadeydi. Ama son 10 yıllardır, son 10-15 yıldır pek kullanıldığını görmedim. Ben bu kitabı biraz okumuştum. Farklı bir baskısını. İşte sonra aklımda Casanova'nın kitabı diye kalmış. Ya arıyorum arıyorum. Stefan Zweig'ın Casanova diye kitabı yok. Neyse aradım, araştırdım, baktım. Meğerse kendi hayatının şiirini yazanlar başlığı altındaymış bu bölüm. Casanova, Stendhal, Tolstoy. 3 önemli kişilik diyelim. Casanova'nın önemi nereden geliyor bilmiyorum. Adam büyük kumarbaz. Biraz sonra baktım hayatına da. Adam hayattaki herkese kazık atmış. Sadece kadınlara değil. Adamın özel zevki kazık atmak. Önce kadınlara, sonra erkeklere, sonra bütün dünyaya. Böyle enteresan tipler de var. Ve elimizde bir ekonomi klasik kitabı diyeceksin. Ya ne alaka kardeşim, bunu niye aldın? Hasan Yücel klasiklerindeyiz. John Maynard Keynes'in yazdığı Para Üzerine Bir İnceleme. Bir tarihçi arkadaşım dedi ki bu kitap dedi üniversitelerde falan derste okutuluyor. Önemli bir metin dedi. John Maynard Keynes, umarım çok teknik bir ayrıntı, çok teknik değildir kitap. Eğer çok teknik değilse bu kitabı zevkle okuyacağım. Para üzerine kitap okuyabiliyoruz ancak başka bir şey yapamıyoruz. Öyle söyleyeyim. Ve burada gördüğünüz kitapların bence en ağırı, en ağır abi Thomas More'un Ütopyası burada. Thomas More Ütopya. Ben de başka bir çevirisi vardı. Bir iki çevirisi daha vardı ama şimdi gerçi onu nerede bulsam gösterirdim. Bir başka zaman gösteririm olmazsa. Thomas More Ütopya. Şimdi birçok ütopyadan bahsediyor. İşte Farabi'nin El Medinetül Fazlası var. İşte Platon'un devleti var. Campanella'nın Güneş Ülkesi var. İşte bu var Ütopya. Thomas More'un Ütopyası var. İşte distopyalar var. Bilmem neler var. Ama bana kalırsa en ütopya ütopya budur. Yani bir devlet nasıl olmalı ya? Çok ayrıntılı, gün gün, saat saat, dakika dakika neler yapılmalı sorusuna cevap için Thomas More'un Ütopyası önemlidir. Zaten kanalın yapılacak videolar listesinde Thomas More'un Ütopyası var. Haberiniz olsun. En yakın zamanlarda bir yerlerde karşınıza çıkar diye düşünüyorum. Ve Voltaire, çok sevdiğim Voltaire, orijinal kişilik, sivri dilli adam, komik adam, esprili adam. Voltaire'in yazdığı Sadık ya da Kader, bir doğu masalı, kader sorunsalı üzerine, doğu bilgeliği veya doğu bilgesizliği üzerine bir kitap. Candide'i biliyorsunuz, Voltaire'in Candide kitabını. Çok önemli bir kitaptır, çok özel bir kitaptır. O da bizim kanalımızın konuklarından biri olacak. Voltaire tamamen olacak. Voltaire'le ilgili birçok şey aklımda var. Benim böyle bir listem var. Böyle 350-400 tane konu <laughs> belirledim. Onlarla ilgili ömrüm vefa eder, sağlığım el verirse konuşmak istiyorum. Voltaire hakikaten kafayı takmıştır. İnayet problemine, kader meselesine kafayı takmıştır. Epey şey yazmıştır. Bu da onlardan biri. Ve elimizde iki tane tiyatro metni var. Biri ağır bir tiyatro metni. Nereden baksanız 2000 yıllık. Sofokles'in Electra tiyatrosu. Bir de Sofokles'in Kral Oidipus'u vardı biliyorsunuz. Oedipus ve Electra, Sayın Sigmund Freud'un ortaya koyduğu iki psikolojik mesele, iki psikolojik sorunsalında, durumunda isim babasıdır Sofokles'in kitapları. Evet, mitolojiden isimlerini almıştır. Hatta çağrışımlarını da oradan almıştır. Electra. Ve son kitabımız Nikolay Gogol'ün yazdığı Müfettiş adlı tiyatro. Bu da tiyatro tarihinin en klasik kitaplarından biri. Ama bu kitabı yıllar önce okumuştum. Şey diyordu, rütbene göre çal diyordu kitapta. Nabokov Gogol için, ünlü Rus yazar, sonradan Amerika'ya göç edip İngilizce yazmaya başlayan Nabokov, Gogol için Gogol'u sevmem ama o bir dahidir diyor. Bir yaratık olduğunu söylüyor Gogol'ün. Gogol bildiğiniz Gogol. Palto hikayesinin, burun hikayesinin yazarı. Bir köpeğin ana defterinin yazarı.
Tabii ki Ölü Canlar'ın, Bitmeyen Ölü Canlar'ın, ah Bitmeyen Ölü Canlar'ın yazarı. Bir gün Ölü Canlar'da konuşalım. Yazarı Gogol hakikaten bir yaratıktır ama iyi bir yaratıktır bence. İşte gördüğünüz gibi kitaplarımız bunlar. Hepsi Hasan Ali Yücel klasikleri, modern klasikler, Türkiye İş Bankası Kültür Yayınları'ndan. Biraz Türkiye İş Bankası Kültür Yayınları'nı da burada reklamını mı yapmış olduk acaba? Yok, öyle bir şey yapmadım. Hiçbir ürün yerleştirme yoktur. Hiçbir ticari bağlantım yok. Türkiye İş Bankası Kültür Yayınları çok büyük iş yapıyor bence. Ama ya şu Hasan Yücel klasiklerinin hepsinin aynı renk, aynı punto, aynı şey olması bence bir handikap gibi artık. Çünkü yüzlerce kitap var. Her biri birbirine benziyor. İster istemez okuyucunun dikkatini dağıtıyor. Okuyucunun dikkat etmesi gereken şeyleri dağıtıyor. Mesela benim bir önerim var. Bunlar renklere ayrılabilir. Hiçbir şey değiştirmiyorsanız bile renklere ayırabilirler. Bu bir öneri. İş Bankası'yla bunları konuşmadım. Bu bir öneri olarak, bunu bir öneri olarak söylüyorum. Mesela işte edebiyat kitaplarını turuncu yapabilirler veya turkuaz yapabilirler. İşte felsefe kitaplarını ne bileyim lacivert yapabilirler. İşte böyle ekonomi kitaplarını vesaire onları mesela ne bileyim kırmızı yapabilirler. O bir renk verebilirler. Yeşil, turuncu, hafif bir renk verebilirler. En azından okuyucu bir edebiyat kitabıyla mı, bir düşünce kitabıyla mı karşı karşıya olduğunu bilse olur. Evet, tamamen bir kapakta radikal değişikliklerden daha ziyade sanki renklerimi değiştirseler veya bazı puntolarımı yenileseler. Hakikaten dikkat dağıtıyor. Ben Kadıköy'deki İş Bankası'nın yayın evine gittiğimde orada birçok insanın zorlandığını görüyorum. O raflarda hep bütün kitaplar beyaz, aradıklarını zor buluyorlar. Hepsini teker teker ayrıntılı okumak zorundalar. Çünkü hepsi birbirinin aynı tip olarak, yazı tipi, renk olarak. Benim de arkamda epey bir Hasan Yücel klasiği var. Burada da ben ve birçok dostum, arkadaşım aradığımızı bulamayabiliyoruz. İşte böyle. Teşekkür ederim. Desteklerinizi beklerim. Beğenirseniz lütfen beğeni butonuna basın, abone olun. Çünkü bu bazıları beğenmedim butonuna basıyor. Artık kaç kişi olduklarını da bilmiyoruz ama onlar hakikaten videoyu geri doğru itiyorlar. Tuhaf bir şekilde. Eğer birine kötülük yapmak istiyorsanız YouTube'da dislike'a basın. O zaten video geri geri gitmeye başlıyor. Ben bunu kendi videolarımda bazen görüyorum. Bazen insanları kızdıran bazı cümleler kullanıyorum. İşte Salman Rushdie'yi bırakın kendi haline istediğini yazsın diyorum. İnsanlar kızıyorlar mesela. Veya işte Ayfer Tunç'un hikayelerini okumasam da olurdu diyorum. Epey kızan çıkıyor. Necip Fazıl'ın Altılı Ganyancılardan, Jockey Kulübü'nden para almak için kitap yazdığını söylüyorum. Epey insanlar kızıyor. Aboneliklerden falan çıkıyorlar. Olabilir ama o beğenmedim butonuna basanlar var. Eğer beğeniyorsanız, takip ediyorsanız siz beğeni butonuna basın bence.
Teşekkür ederim. Desteklerinizi beklerim. Görüşelim.